Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık derslerimize interaktif olarak devam edeceğiz. Bugünkü İngilizce dersindeki konumuz past tense, yani fiillerin geçmiş zaman cümlelerini nasıl kuruyoruz, olumlu olumsuz cümleleri onu anlatacağım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi konumuza başlayalım. Past simple tense dediğimiz fiillerin geçmiş zamanı. Past zaten daha önce geçtiğimiz için biliyorsunuz geçmiş zaman oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Past simple tense'de fiiller iki yere ayrılır. Şöyle bir tablo yapalım. Regular verbs, regular verbs dediğimiz düzenli fiiller, zaten kelimeden de anlaşıldığı gibi. Regular verbs düzenli fiiller. Düzenli fiiller nasıl fiiller? Zaten isminden de belli olduğu için herhangi bir kurala uyarak yapılır. Mesela atıyorum bir fiil söyleyelim. Live. Live yaşamak, sonuna ed takısı gelerek yapacağız. Ed takısı geliyor. Regular verbs düzenli fiillerde fiilin sonuna ed takısını yazacağız. Bir fiil yazalım regular verb'lere. Misal work diyelim. Work biliyorsunuz çalışmak. Geçmiş zamanda eğer bu fiili kullanmak istiyorsak fiilin sonuna ed takısı gelecek. Work dediğimiz zaman çalıştım veya çalışıyordum anlamına gelir. Diğer bir fiil yazalım. Watch diyelim. Watch izlemek, seyretmek anlamına gelir. İzledim, seyrettim dediğimiz zaman fiilin sonuna ed takısı gelecek. Bu affirmative forms of verbs. Affirmative dediğimiz fiillerin olumlu şekilleri. Bir de regular verbs'lerden farklı olarak irregular verbs var. Irregular verbs dediğimiz düzenli olmayan, herhangi bir kurala uymadan yapılan veya geçmiş zaman şekilleri yapılan fiiller. Bunlar öncelikle şunu söyleyeyim. Regular verbs'lerdeki gibi herhangi bir kurala uymadan sadece ezberlemeye dayalı. Daha önce de size listelerini vermiştim o fiillerin. Bazen bazı fiillerde işte sesli harf, sessiz harf değişikliği olur. Bazen bir sesli harf düşer. O şekilde olduğu için herhangi bir kuralı olmadığı için onları ezberliyoruz. Birkaç örnek fiil yazalım. Buy, buy biliyorsunuz satın almak. Aldım dediğimizde bakın regular verbs'lerden farklı olarak sonuna ed takısını kesinlikle kullanmıyoruz. Geçmiş zamanda aldım dersek bought olacak. Buy geniş zamanda, yani fiilin yalın hali. Bought verb two. Bunlara verb two diyoruz fiillerin ikinci hallerine.
Diğer bir fiil söyleyelim. Fly diyelim. Fly bu arada uçmak. Uçtum dediğimiz zaman flew olacak. Dikkat ederseniz regular verbs'lerden tamamen farklı. Herhangi bir kuralı yok. Tamamen kelimede ya sesli harf değişir ya sesli harfle sessiz harf değiştiği için. O yüzden onları ezberlememiz gerekiyor. Şimdi nasıl kurduğumuzu, yani fiillerin geçmiş zaman halleri regular and irregular verbs, we form regular verbs by adding ed in the end of the verb, yani fiilin sonuna ed takısı ekliyoruz. Buy, bought, yani burada herhangi bir kural yok. Bu fiillerin geçmiş zaman şekilleri. Şimdi bakalım fiillerin ikinci hallerini nasıl cümlelerde kullanacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçmiş zaman dediğimiz zaman zaten belli. Geçmişte oldu, herhangi bir zaman diliminde bitmiş bir eylem. Gittim, okudum. Şimdiki zamanda herhangi bir ilgisi yok. Öncelikle cümle kalıbımızı yazacağım şuraya. Türkçe'de olduğu gibi cümleye öncelikle İngilizce'de de özneyle başlıyoruz. Özne bu arada İngilizce subject. First we use subject at the beginning of the sentence, then we use regular or irregular verb. Cümlede önce özneyi kullanıyoruz, daha önce fiilin ikinci halini. Eğer düzenliyse ed takılı, düzensizse bu şekilde kullanacağız. Plus verb two and plus object. Object de bu arada nesne. İsterseniz az önce yazdığım, öncelikle şunu böyle alalım bir kutu içerisine. İki cümle kuralım. Önce bir olumlu cümle ikisi de olacak. Birini regular verbs'le, birini irregular verbs'le. Regular verb'lerden watch'ı kullanalım. Öncelikle cümlemizin başında ne gelecek dedik? Subject, yani cümlenin öznesi. Özne olarak we kullanalım. Biz, şimdi hangi zamandan bahsediyorum? Geçmiş, izledik. İzledik dediğimize göre fiilin ikinci halini olduğu gibi kullanacağız. We watched. We watched a horror film last Sunday diyelim. Geçen pazar günü biz ne izledik? Bir korku filmi izledik. Yine dikkat edelim. Özne fiilimizin ikinci hali. Şimdi bir irregular verb ile kullanalım. Irregular verb'lerden bought'u kullanalım. Aldım. Dün anneme ne alayım? Doğum günü için bir hediye aldım. Şimdi aldım dediğim için geçmişte ne demiştik? Olmuş, bitmiş bir eylem. Kim almış? Öznemiz cümlede I. Ben aldım. Ne yaptım? Subject'ı kullandık. Verb to ne olacak? Bought. I bought Nesnemizle ne almıştım? A present. Kim için almıştım? For my mother. When did I buy? Ne zaman aldım? Ne zaman diyelim? Dün diyelim. Yesterday. Öncelikle tekrardan bakalım. Öznemiz, fiilimiz, daha sonra nesne. Genellikle geçmiş zamanda cümlenin zaman zarfları dediğimiz last, yesterday cümlenin sonunda kullanacağız. Bu arada kısaca bir şuraya not yazalım. Geçmiş zamanda genellikle kullandığımız zaman zarfları. Genelde testlerde öğrencilerin sıkıntı yaşadığı ya da çözemediği konulardan biri zaman zarfları. Bir cümlede eğer fiili verilmemişse ve o cümlenin hangi zamanda olduğunu bizden soruyorlarsa onları bulmak için bu zaman zarfları bizim için bir ipucu olacak. Yani bir cümlenin sonunda last, last biliyorsunuz geçen anlamına gelir. Yesterday, yesterday dün ve ago. Ago'nun anlamı önce. Eğer bu fiiller cümlelerin sonunda bu zaman zarfları varsa o cümle demek ki mutlaka hangi zamanda olacak? Geçmiş zamanda, yani past simple tense'te. Şimdi şuraya olumlu cümleleri yazdık. Negative sentences. Negative sentences, olumsuz cümleler. Peki olumsuz cümleleri İngilizce'de nasıl kuracağız? Olumsuz cümleleri ise öncelikle aynı olumlu cümlelerde olduğu gibi kalıbımızı yazacağız. Yine aynı şekilde subject yani özne, öznede herhangi bir değişiklik olmuyor. Özneden sonra yardımcı fiilimiz olan didn't kullanacağız. Didn't. Didn't geçmiş zamanda cümleyi olumsuz yapan bir yardımcı fiil. Neden yardımcı fiil diyoruz? Çünkü bunun tek başına herhangi bir anlamı yok. Fiille beraber birleştiğinde fiili olumsuz yapıyor. Artı şuraya çok dikkat ediyoruz. Fiilin sadece birinci halini. Asla olumsuz cümlelerde fiilin ikinci halini kullanmayacağız. Devamı yine aynı şekilde object. Demek ki buradan ne görmüş olduk? Fiilin ikinci halini geçmiş zamanda sadece positive sentences yani olumlu cümlelerde kullanacağız. Şimdi burada ne dedik? Subject didn't, verb one. Yine örnek cümlelerimizi yazalım. Bu arada verb one dediğimiz ister regular verb ister irregular verb olsun, ikisinde de fiilin yalın hali dediğimiz şu birinci halini kullanacağız. Aynı cümleleri benzer de yazabiliriz. Yazdığımız cümleleri olumsuz yapalım. Şimdi bu cümlede ilk cümlemizde düzenli fiil kullandık. Yani ed takılı. Peki olumsuz yaparsak buraya didn't yazıyoruz.
Tekrardan dönüyoruz fiilin birinci haline. Yani ed'yi unutacağız. Yalın halini kullanacağız. Watch kullanmıştık. Yine olduğu gibi watch. Çünkü bu zaten geçmiş zaman yardımcı fiil olduğu için bir daha fiilimizi ikinci halde kullanmamıza gerek yok. A horror film. We didn't watch a horror film. Biz ne yapmadık? Korku filmi izlemedik. Şimdi arkadaşlar ikinci cümleye geçelim. I bought a present for my mother yesterday. Dün annem için ne dedik? Hediye aldım. Almadım diyeceğiz. Aynı cümleyi olumsuz hale getireceğiz. I didn't, fiilin hangi haline demiştik yine kullanacağız. İkinci halini kesinlikle kullanmıyoruz. I didn't buy a present. Devamı yine aynı şekilde olacak. Ben ne yapmadım? Hediye almadım. Burada unutmamamız gereken tek şey ne? Geçmiş zamanda eğer bir cümlede didn't varsa fiili asla ikinci halde kullanmıyoruz. Fiilin yalın hali. Yani base form birinci halinde kullanacağız. Olumsuz cümleleri böyle anlattık. Şimdi geçelim questions. Question dediğimiz soru cümleleri. Peki ya soru cümlelerini nasıl kuracağız? Yine aynı şekilde olumsuz cümlelerde olduğu gibi asla fiilin ikinci halini kullanmıyoruz. Cümlemize öncelikle yardımcı fiilimizle başlayacağız. Did'le artı subject, subject'te ne demiştik? Özne plus verb one. Yine aynı şekilde dikkat ettiyseniz olumsuz ve soru cümlelerinde veya şöyle söyleyeyim, bir cümlede eğer didn't veya did varsa asla fiili ikinci halde kullanmıyoruz. Aynı cümleleri veya farklı bir soru da sorabiliriz. Bu filmi daha önce izledin mi? Veya dün izledin mi? Did, öznemiz you, fiilimiz watch. Dikkat ettiyseniz fiilin yalın halini kullandık. Çünkü cümlemizde ne var? Did var. Did you watch this film? Bu filmi izledin mi? Bir tane de irregular verb ile kullanalım. Yani düzensiz fiille. Az önce fly fiilini yazmıştık. Uçmak. Yurt dışına gittin mi? Veya uçmak, uçakla uçmak anlamında da bu arada kullanılır bu fiil. Did you Fly abroad? Yurt dışına uçtun mu? Yani uçakla gittin mi? Demek ki nasıl söyleyeceğiz şimdi? Olumlu cümlelerde, sadece olumlu cümlelerde verb two yani fiilin ikinci halini, olumsuz ve soru cümlelerinde asla, yani bir cümlede didn't veya did varsa fiillerin asla ikinci hallerini kullanmıyoruz. Fiilin yalın halini kullanacağız. Bu konumuz şimdilik buraya kadar. Tekrar edelim. Regular verbs, irregular verbs, negative ve question sentences'i de bu şekilde kullanacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.